Nereye gidiyoruz bayan?
Ee, biz artık geri dönmeliyiz.
Ama Bayan Blair'in alışverişi...
John! John! Buraya gel, Bayan Blair'in alışverişine yardım et.
Kiliseyi arayıp nerede kaldığınızı sorduğumuzda hiç bilmiyoruz dediler. Monsenyörünüz oldukça endişelendi. Sonra fırtına ve mahkumlar. Bilemiyorum. Bilemiyorum.
Hiçbir şey buraya gelmemizi engelleyemezdi.
İçeri girelim mi?
İçeri girelim, rahip kıyafetlerimizi giyelim ve derhal sınırı geçelim.
Sen bilirsin Ned.
Geliyor musunuz? Bu anın sizin için çok önemli olduğunu biliyorum. Kutsal anıt hakkında o kadar çok şey yazıp hiç görmemiş olmak. O yüzden sınırdan sizi geri döndürdüm. Burada olmayı ne kadar istediğinizi biliyorum.
Teşekkür ederim.
Ağlayan Madonna. Eminim burada üstünüze uyacak bir şey bulursunuz. Tanrı ikinizi de korusun.
Tanrı sizi korusun peder. İyi günler.